Yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir? Kuzu, sıpa, buzağı, oğlak. <laughs> bunu biliyordum. Ve babam bunu söylüyordu. Nasıl yani? E bunu biliyorum. Yani bu konuşma oluyor. Babam normalde belgeseli çok sever ve izler evde ve ben çok fazla sevmem. Hayatım bunun Çak için aklına... belgesel izlemeye ne gerek var? Hayır, eee Normalde yeni doğmuşlukta beslenen sığır yavruları, hani belgesellerde zaten bunlar hep geçiyor, var. Öyle mi? Evet. Ne bileyim ben genellikle filler, aslanlar, panterler falan onu da izliyorum artık bunun için belgesel <laughs> değil, değil mi? Hayır, gelir anlamda belgesel. Artık hiç, hiç gelmiyor mu bir şey ya? Yani sığır yavrusuna ne ad verilir ya? Spa. Evet. Sıpa değil mi? Evet. Evet hani... İstiyorsanız em emin misin Sıpa. Sığır yavrusuna Kuzu spa. zaten değil. Hayır, sıpa. Buzoğru... Evet, biliyorum. Buzalı, buzalı ne yavrusuna deniyordu onu hatırlamıyorum. Oğlak. Sığır yavrusu. Sıpa ne? diyorum ben ya. Sıpa. Yani, Buza, ne? kuzu. Bir dakika. Sıpa şimdi. Şimdi arkadaşlar ben gene bari bir olaya el atayım. <laughs> Şunu <Şimdi gülüyor> tek tek <gülüyor> Çok gidelim. Geldik. Yok yok hiç gerilmedim. Üzülüyorum sadece. Şimdi i̇şte kim kimin yavrusu, yavrusu? Bakın bir gidelim şimdi. Kuzu kimin yavrusu? Keçi. Keçinin. Evet. Hayır. Koyun. Koyun. Ha? Yok. Koyun. Kuzu. Kuzu. Koyunun yavrusu. Koyunun yavrusu kuzu. Peki sıpa kimin yavrusu? Sığır, inek. Kuzu. Otla hayvanların. Kuzunun yavrusu sıpa. Kimin yavrusu sıpa? Yok, kuzu. Sıpa, bir saniye, hayır. Sıpa, sıpa. Sığır, kuzu. Sıpa ineğin yavrusu ne şey odaksız, inek. Sığır, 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 inek. Of. Kuzuyu derinlemesine tasalım. Evet. Tekrar. Ben e, çok şey oldum böyle. Tamam. Şimdi kuzu kimin yavrusu? Nerede anlaştık? Koyunun. Ha? Koyun. Koyun. Sen ne diyorsun? Koyun. Koyun diyorsunuz ikiniz de. Peki, Sıpa kimin yavrusu? İnek. İneğin. Ha. Hayır, Sıpa. Şu an öyle gidemiyoruz. Oğlak kimin yavrusu? İşte. Fikrim yok. Şu an hiçbir fikrim yok. Nelerle ilgilenirsin? İlgi alanların nedir? İlgi alanlarım nedir? Çalışıyorum, spor yapıyorum. Bunun haricinde geziyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Evimle ilgileniyorum. Evdeyim, film izliyorum. Taner sen nelerle ilgilenirsin? Ben de e, vücut geliştirmeyle uğraşıyorum. E, onun dışında e, aslında ben kitap da okuyorum da e, yeni başladım ama kitap okumaya. Normalde okumuyordum. Onun dışında e, ben de bilgisayarda çok vakit geçiriyorum. E, sosyal medyada falan böyle internet olsun. Videolar falan çok izliyorum da işte Arkadaşlar, bak bu sosyal medyadan uzaklaşın. Siz beni dinleyin. Oyuna çok vakit ayırın. Yani